Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kendi yaptığım senaryoda Age of History ikide e, oynayacağız arkadaşlar. Ayrıca şuradaki arkadaşlar şuradaki sınırlar yanlış olabilir. Ona çaktırmayın. E, şunlar falan yanlış olabilir. Ona çaktırmayın arkadaşlar. Normal Age of History ikide oynayacağız Polonya ile. Kendi arkadaşlar senaryoyu beğenirseniz bakayım bakalım senaryoyu beğenecek misiniz? Aslında şurada Balkanlar yok, tamam ben ekledim. beş tane event var toplam arkadaşlar. Hemen şöyle ekonomi, nüfusa şu kadar. Ordu bakımına abicim on tane, hatta on beş tane, hatta on beş. Koalizasyona beş tane. Araştırmaya altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane. Vergi geliri de iki tane. Ve arkadaşlar şimdi benim yaptığım senaryoda bir Ekim'de bir tane event çıkıyor ve ya arkadaşlar biz direkt savaş başlar başlamaz teslim oluyoruz ya da Almanya ve e, Sovyetlerle savaşa giriyoruz benim yaptığım senaryoda. Yani biz gidip Macaristan sadece Macaristan topraklarını alırsak mesela hala yaşayabiliyoruz. Ya iki şey yapacağım. Ya savaşıp hayatta kalacağım. Aslında bu zor yöntem. Ya da en kolayı bir tane ülkeyi fethedip e, şey yapacağım. Diğer topraklarda yaşamaya devam edeceğim. Ben e, başka bir ülkeyi fethedip diğer topraklarda yaşı yaşamaya devam edeceğim arkadaşlar. Bu daha mantıklı. Bulgaristan fethedip mesela. Evet. Ben öyle yapacağım yani. Ben öyle yapacağım. Yoksa başka şekilde olmuyor. Abicim ilişkileri geliştirdim Allah. Sırbistan. Abicim. En iyisi azıcık bir para biriktirip Bulgaristan'a saldıracağım ben. Şöyle. beş tane yanlış hatırlamıyorsam beş tane event vardı arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam ben yan yani. Evet beşti beşti ya. beş event. iki Haziran. Ekim'e girer girmez direkt şey yapıyorduk. O event geliyordu. Hacım biz hemen saldıralım Bulgaristan'a ama nerede? Arnavutluğa saldıralım da buradan dolanalım. Neyse saldıralım işte. Abicim mecbur bunu yapmak zorundayız yoksa başka şekilde olmaz. Şu sınırlarda hata olabilir, ona çaktırmayın siz. Şöyle şu kadar azıcık daha fazla. Şöyle götür bunları da. otuz bin yeter herhalde kardeş. Ya oğlum nereye gidiyorsun Allah Allah. Gel şuraya.
Hemen şöyle şunu da. Heh. yirmi bir Eylül'deyiz şu an. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. Burada Ağustos'tan sonra Ekim geliyor. O yüzden. Neyse. Eylül. Ve savaş ilan et. Hocam burada liman var mı? Varmış. Çok iyi abicim. Dur. Hadi var hemen. Aha. Polonya işgali. Abicim ben bu kadar yapabildim. Direkt teslim olacağız ya da savaşa. Abicim direkt teslim olmak zorundayız. <laughs> Geri çevireceğim. Ama ordum gelemiyor. Başarısız olduk arkadaşlar. <laughs> Neyse bir daha deneyeceğim arkadaşlar. Kaç dakika? üç dakika olmuş. Annem önce çık, evet. Abicim bir daha deneyeceğim. Bu sefer yapmam lazım abi. O gelmeden, o event gelmeden yapmam ya lazım. Başarmam lazım. O event gelmeden başarmam lazım abi. Aslında şeyi zaman oyun hızını düşürüp yapabilirim ama ben düşürmeyeceğim. Böyle yapmayı, eğer o olmazsa düşüreceğim. Yapmamız lazım bizim. Araştırmayı da ver o kadar. Heh. Vergileri de ayarladık zaten. Abicim direkt yüz bin para biriktirip saldıracağım Arnavutluğa. yüz bin. Heh. Param bitene kadar bastım. Ve şimdi saldıracağım. Son bir tane daha basayım, ne olur ne olmaz. Ve toplam yirmi bir binlik bir ordum oldu. Evet. Liman var. Şimdi Arnavutluğa direkt savaş ilan et kardeşim. Yugoslavya Fransızlar yanında olmuş. Heh. Ve saldır direkt. Bence bu sefer başaracağız abi. Ordu gel. Dive. Tamam, güzel. Buradan çok büyük bir ordu çıkmazsa iyi. Hadi. Ve başardık abi. Başardık. Artık abicim yapabileceğiz. Artık Arnavutluk olacağız biz. <laughs> Gidecek büyük ihtimal abicim. Çünkü savaşa girsek hmm, zaten kaybedeceğiz. Ancak Fransızlar ve o Yugoslavya'ya da savaşa girmişler ha. Heh. Teslim olacağız abicim.
Ve başkentimizi de buraya taşıyalım. Şu orduları da dağıt. Artık biz Arnavutluğuz. <laughs> Arnavutluk olduk biz. Tirana'da. Burası başkent olsun. Heh. Abicim biz artık Arnavutluğuz. <laughs> Biz artık Arnavutluk olduk arkadaşlar. <laughs> Abicim bu kadar basit oldu yani. Biz artık Arnavutluk olduk. Oo, bu faşizmlerin yanına gitmiş he Bulgaristan. Bu faşizmlerin yanına gitti abi. Niye faşizmlerin yanına? Arkadaşlar ha, bu kadar basit olacağını düşünmemiştim. Yani ben. <laughs> Oğlum bu ne lan? Makedonya mı? Allah Allah. Topraklarımızı geri alabilir miyiz acaba abicim? Öyle. Oo. Nazilerle Fransız ama Naziler kazanır ya. Oğlum Yunanistan ne yapıyor? Oğlum Arnavutluk olduk lan. Cidden Arnavutluyuz artık. He. İsmimiz Arnavutluk olsun arkadaşlar. Neyse şimdi ne yapalım? Arnavutluk olduk. Arnavutluk olsaydınız ne yapardınız? Şimdi abi topraklarımı geri almaya o değil de şey gitti. Neydi adını unuttum. Danzig miydi neydi? O gitti. Neyse. Hacı bir de Sırbistan'a saldıralım mı? Lan bu bile bizden güçlü ha. E, saldıralım bir. yüz on tamam yeter ya. Yeter bize bence. Şöyle basabildiğim kadar ordu bas bas bas. Bas abicim bas bas. Heh. Şimdi bunları getir şuraya. Ve savaş ilan et. Aha. Biraz da saldıralım şöyle. Artık on ikinciyiz. Bunlar on üçüncü. İyi. Abicim burada Polonya olabilir mi ya? Buraya da askeri erişim vermez ki bu şimdi. Askeri erişim iki yüz doksan vermeyecek, vermedi. O zaman barışımızı imzalayalım. Kabul ederler inşallah. Dur lan böyle olmaz. Heh. Dur dur. Da buraya da. Ve kabul ettiler zaten. Bunlar on üçüncü. Abi güzel. Bayağı iyi oldu. Oğlum bunların bayrağı niye değil bak. Şey değişti ama burada bayrağı değişmedi. Niye? Lan şu orduyu da dağıt kardeş.
Abicim bildiğin hayatta kaldık yani. Ama savaşarak hayatta kalamazdık. Bir dahakine savaşarak hayatta kalmayı deneyeceğim. Türkiye'de eklerim bu arada senaryoya. Abicim. Bulgaristan saldırak mı? Sekizinciler. Abi saldırak mı zaten? Abi dur, bize daha para gelmedi. Yunanistan desek yok. Yunanistan daha güçlü ya. Türkiye'yi de ekleyeceğim ben hem buna. Senaryo. Oğlum Romanya ile Sovyetler, Sovyetlerle Romanya mı ne? Abicim bu ne lan? Adam res resmini bitirmek üzere, Allah Allah. Hükümet biçiminin faşizmin bayrağı nasıl lan? Komünizmde rengi açılmış. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.